Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Oxygen Not Included'da 3049. günden devam edeceğiz ve ilerleyen safhalarda zorlukları göreceksiniz ve bu zorlukları nasıl aşacağımızı beraberce halledeceğiz. Şimdi ben bugüne kadar nasıl geldim? Bugüne kadar önce elektrik sistemimi şöyle bir kalp şeklinde yaptım. Bunda şansa iki tane doğalgaz gayzerim yan yana geldi. Ayrıyeten biraz kasma var videodan dolayı. Onları da petrolle daha çok besliyorum. Buradan doğalgaz çıktığı için şöyle bir sistem yaptım buraya. Hemen göstereyim. Önceden buralar yarım zamanlı. İki tane vardı. İkisi burada, bir tanesi burada. Bunlar yarım zamanlı olarak çalışıyordu. Sonrasında doğalgaz bunlara yetmeye başladı. Hele ki buraya. Dedim ki buradan doğalgaz geçtiği zaman devreyi kes, sadece doğalgaz enerjisine devam et. Bu da bana büyük bir enerji kazandırdı. Suyumu buradan çekiyorum. Şurayı da sadece burayı soğutmak amaçlıyla kullanacağım. Onu da buradaki bilenler için, bilenler biliyordu da bu makine suyu hidrojen ve oksijene ayırıyor. Hidrojenle çalışan bu sistem soğutma sistemi yapıyor. Buradan soğutarak yapacağız. Devam edeceğiz. Base'imize gelelim. Base'imiz böyle. 20 kişilik şöyle upuzun bir yerimiz var. Mesafe uzun olduğu için de şunu kullanıyoruz. Ulaşım borusunu. Ve şöyle bir şey daha yaptım. Çok faydası yok ama bunu öldürelim. Şu anda buna ihtiyacımız yok. Erimiş kayganmaz petrol çıkarıyor. Bunlar ham petrol çıkarıyor. Ham petrol benim için daha yararlı çünkü hem doğalgaz çıkartıyorum, doğalgazı kullanıyorum, hem de petrolü kullanıyorum. İşletmecim çok olduğu için benim için güzel oluyor. Hayvan beslemek bu Oxygen Not Included'da çok önemli. Onu da yapın. Biraz kasma oluyor buralarda. Toprak zor bulunuyor ilerleyen safhalarda. Hatta hiç bulunmuyor. Toprak bittikten sonra toprak yapmak çok zor. Ya kirli suyu buharlaştıracaksın, oradan kazanacaksın ya da Şu şekilde çok sevimli. Şuradaki de topla emir verdim. Çok tatlı bir şekilde yaparız. Bunlar da çok kolay bir yöntemi var. Bunlar toprağa ekebiliyorlar kendi kedicikler. Buraya bıraktığınız zaman bu arbor ağacını kendileri dikiyorlar. Ne su veriyorsunuz ne bir şey. Sıcaklığı ayarladığınız zaman burası 24-34 dereceymiş. 40 derecede sonları var. 40 derecenin ön fazlasında şey yapmıyorlar, büyümüyorlar. Burada bayağı bir kedim var. Hemen burada yumurtalarını tak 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 indiriyoruz aşağıya. Mesela burada 6, burada 9, 20, 10 ve 20. Toprağımıza da buradan bakalım hemen. Ekilebilir toprak 140 ton. Sadece bunlardan gelen. <sighs> Bu benim ilk videom olacak. Çok izlenmez ama izleyen olursa, devamını isteyenler olursa 3050. Dönüşteyiz. İlerleyen safhalarda nasıl ilerleme yapılır? Şu an bir sıkıntı çıkmadı ama her dakika bir sorun çıkıyor. Onlarla uğraşıyoruz. Mesela burada da buhar jeneratörüyle burayı soğutuyoruz. Hani enerji için kullanmıyorum ben, sadece soğutmak için. Bunu da niye kullanıyorum hemen göstereyim. Bu da benim base'imi soğutmak için iki tane, isimlerini unuttum. Termo regülatör. Bunlardan ben base'imi hidrojen doldurdum buradan. Hemen buradan bir kaçak aldım. Buradan biraz çirkin görünüyor ama olması gerekiyor. Çünkü düzenlemeyi ilerleyen safhalar daha çok yapacaksınız. İlk başlarda hani nasıl hayatta kalırız, bununla ilgili kafa yoruyorsunuz. Bu da şöyle bir şey var. Bunlar yalıtımlı ve şurada da ısı yayan gaz borusu var. Gerektiği yerde ısı yayan, gerekmediği yerden de yalıtımlı kullanırsanız istediğiniz gibi base'inizi şey yaparsınız, soğutursunuz. Base'imizin soğukluğuna da bakalım hemen. Harika. Burası yeşil, ılımlı. Ilımlı güzel. Ilımlı olmasının sebebi burada yeni bir şurayı soğutmak için şurayı da açtım. O yüzden buraya geliyor. Normalde <laughs> dondurucuya kadar gelmiştik. O da kötü bir şey. Onun ayarı çok ince. Onu yapmanız lazım. Burası harika. Biraz soğuk ama burayı da hallederiz. Oksijen durumumuz da çok iyi. Ve ısıya şöyle bakarsak uzaktan base dışında her yer, şuralar hariç tabi, yanıyor. Bunu tabi iyi tutmamız lazım. Burası da Allah'a emanet gidiyor ama bakalım ilerleyen safhalarda sıkıntı olursa orayı çözeriz. Burada altın, yukarıda bakır. Bunlar çok güzel çıktı. Bunlar şans olarak geliyor ve bu. Bunu da ayarlarsanız bu büyük heykel. Büyük heykeli yaptığınız zaman Bir saniye. Şuraya bakalım. Bundan var. Adama gerek yok şu an. Büyük ev tamamlanıyor. Evim güzel evim. Bu tamamlandığı zaman ne olacak hiçbir fikrim yok ama bunu da yapmak çok zor. Çünkü size göstereyim hemen. 2500 cam, elmas ve çelik istiyor. Çeliği de muazzam istiyor. 5000. 5000 bu istiyor. Bunlarda şöyle bir şey var. Kafası 5000. Vücudu da 5000. Gövdesi ve ayakları da 7500 çelik istiyor. Çelik zaten sizin hayatta kalmanız için çok önemli. Çünkü nasıl desem, sıcaklıktan bak mesela bunları çelikten yapmışım, 275 dereceye kadar dayanıyor bunlar. Buranın sıcaklığı çok fazla. Sarı alarm verdi hemen, neresi verdi? Burası neden verdi? Tamam, hallederler şimdi onu. Bir de burası sıkıntı verdi. Çok güzel. Ve şuraya yapma sistemini de söyleyeyim. Bu arkadaş buhar çıkarıyor. Buharı 95 dereceden daha fazla çıkarıyor. O yüzden buharı suya çevirmem lazım. Burayı da soğutmam lazım. İki tane yine soğutucu koydum. Burası soğutuyor ve burası bu durduktan sonra şurada bir tane sensör koydum. 21 derece geldiği zaman dursun diye. İlk video böyle kalsın. Ben de şunlarla uğraşayım. Uzaya çıkmadım, 3050'ye geldim ama neden çıkmadığımı da söyleyeyim. Önce base'imin mükemmel olmasını istiyorum. Ondan sonra uzay zaten çok kolay. Çok rahat bir şekilde uzaya roketimizi falan fırlatırız. Tabii videoya like falan gelirse, devam edersek. Şimdilik böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Takip ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere.